Put your drinks up! Put your fucking
Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynuyoruz. Oyun daha yeni çıktı. Beta yani. Şuna bakın. Bir level var daha. Şimdi dönelim. Uhu. Abi beta versiyonu oldu o kadar belli ki. Uçma bile var. <laughs> Ah. Hayır. Oha. Şu reklamı çıkarmasınız olmuyor. Abi vadanak çekiyor. Abi orada dursaydım. Araba adam durmuyor yani. Araba duyuyordum az da. Durmuyor lan. Dur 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 dur. Dur abi adam hiç hareket etmiyor. Şimdi sen gel. Sen gel. Şöyle sürelim abi. Aynen abi. Ne kadar havalı. Tekerleği değişse ölür müyüz acaba? Çok merak ediyorum. Uy. Ah. Az daha düşüyordum. Uhu. Az daha düşüyordum orada. Tamam. Gidelim. Here we go. O nasıl denir? Here we go. Nasıl denir? Uçma, sakın uçma. Havadan bir şey gelir. Hadi uçarak çıkacağız. Şuna bak abi, uçma bile var ya. Çok güzel. Ama hemen heveslenmeyin yani, tek level var. On beta yani. Uuu, Vadanaş çekiyor abi. Uuu, Şimdi havadan bir şey gelir diye yavaş gidiyorum. Bu kadar, buraya kadar geldim. Ah, yavaşla. Hızlansam mı? Atlayır. Anam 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 anam. Buradan gittiğimiz zaman ölüyor muyuz? Değdim lan ben. Oradan demek hızlı gideceğiz. Dur. Heh. Oha, sen uçmadın. <laughs> Oyun çok gerçekçi. Tamam öyle gideriz. Sorun yok abi.
Oyun beta olmasın yani kıyasla abi ne kadar gerçekçi, şuna bakın ya. Adam böyle duruyor. Böyle gider misin? Gider abi, böyle gider. Tekerlek değilse. Tamam gidelim. Whee. Böyle gideriz ya. Aynen, sorun yok. Ah. Hadi uç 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 uç. Abi bilgisayardakiyle bunun arasında ne kadar fark var ya. Oha, adam havadaydı az önce. Dur. Tekerlek değmesi gitmiyor. Whee. <laughs> Dur. Adam olsun. Uç uç uç. Çıkamıyorsan uç. Uç. Şimdi buradan sonrasında hızlı gidilecekti. Dur abicim. Tamam. Bu da sonrasında uçuyoruz. Uh. Anam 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 anam. Yavaş. Uf uf uf. Sakin abicim. Ah! Aman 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 aman. Abi biz oradan nasıl gideceğiz? Uçacağız herhalde. Abi. Ya abi bunu bana yapma ya. Oradan nereye gidemiyoruz. Ha, tamam uç. Hadi be. Oradan gidilmez ki ya. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna gelelim. Kendinize bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ha, bir dakika hemen bitirmeyelim. <laughs> Pervaneye bak. Oha adam aşağı düştü. Bir dakika. Abi restart da yapamıyorum. Oyunu gireceğim. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Like, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın ve